Ve ayette diyor ki وَجْنُبْنِي ve beniye en na'budel esnam. Dedi ki İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbim beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Bakın İbrahim Aleyhisselam ettiği duaya bakın kardeşler. Biri diyebilir, ya kardeşim siz peygambersiniz değil mi? Zaten Allah Azze ve Celle sizin gelmiş geçmiş bütün günahlarınızı bağışlamış. Ya siz niye böyle dua ediyorsunuz diyebilirsiniz. Ama yok, Allah Azze ve Celle bütün peygamberlere ahlak olarak bunu öğretmiş. Neyi öğretmiş? Herkes şirkten çekinecek, kaçacak, Allah'a yönelecek. Bunun için çaba gösterecek. Hiç kimse de kendisinden emin olmayacak. Hiç kimse de kendisinden emin olmayacak. Ben kurtardım paçayı demeyecek. Sen kurtaramazsın paçayı Allah dilemeden. Zaten sen kendinden emin olduğun sürece bitmiş. Artık sen imtihanı kaybetmişsindir. Çünkü iman öyle bir şey ki korku ve ümit ile yapılması gereken bir ameldir. Ondan dolayı İbrahim Aleyhisselam وَجْنُبْنِي ve beniye en na'budel esnam. Ya Rabbim beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Esnam ise kardeşler böyle put ismidir. Yani putlara tapmaktan. Esnam da onun çoğuludur. Bütün putlara tapmaktan uzak tut. Bazı alimler esnam kelimesi için şunu da söylemişler. Bu kendisine ibadet edilen her şey manasında da kullanılır demişlerdir. Ki zaten her zaman söylediğimiz gibi geçmişteki putlar farklıydı. Bugünkü putlar farklı. Her ne kadar evet bugünkü putların içinde taştan, tunçtan, işte altından, gümüşten putlar var ise de genellikle bugün günümüzde insanları saptıranlar tağutlardır değil mi? Yani e, etten yaratılmış olan putlardır. Allah Azze ve Celle onları öyle yaratmış. Onlar Rablerine karşı asi olmuşlar. Ondan dolayı İbrahim Aleyhisselam bize bunu ne yapıyor? Söylüyor. Ama öncesinde İbrahim Aleyhisselam bir dua ediyor kardeşler. Ya Rabbim bana bu beldeyi emin kıl. Devamında işte bunu getiriyor. وَجْنُبْنِي ve beniye en na'budel esnam. O zaman ya Rabbim beni ve benim çocuklarımı, torunlarımı ne yap? Putlara tapmaktan uzak tut. İlk önce o beldenin temizlenmesini Temiz kılınmasını söylüyor, emin kılınmasını söylüyor. Ondan sonra çocuklarının da putlara tapmaması için Allah'a dua ediyor. Yani İbrahim Aleyhisselam da bundan çekiniyor kardeşler. Neden? Nedenini de bir sonraki ayette açıklıyor. Rabbi innehunne. Bakın ya Rabbim onlar var ya o putlar. İnnehunne edlelne kesiren minen nasi. O putlar var ya insanların birçoğunu senin yolundan saptırdı. Femen tebi'ani fe innehu minni. Her kim bana tabi olursa bendendir. Devamında diyor ki وَمَنْ عَسَانِي فَاِنَّكَ غَفُورٌ rahim. Her kim de bana isyan ederse sen gafursun ve rahimsin. Ne demek istiyor? Ya Rabbim yani bu putlar var ya birçok insanı saptırdı. Sen benim çocuklarımı bunlardan koru. Ama buna rağmen birileri bu putlara tapmaya devam ederse onlar benden değildir. İşte öyle bir İbrahim. Eğer taparlarsa da benden değildir. Tabi burada bize çok güzel örnekler var kardeşler. Yani kişinin korkması gereken meseleler var. Kişi bu meselelerden korkması lazım. İbrahim et-Teymi der ki, İbrahim et-Teymi kendisi selefin büyüklerinden diyor ki İbrahim Aleyhisselam'dan sonra bu beladan, bu imtihandan kim emin olabilir ki? Yani İbrahim Aleyhisselam bile bu beladan, bu imtihandan emin olmaz iken bunun dışında kim emin olabilir? Kim? Yani her birimiz için burada ne var kardeşler? Burada büyük nasihatler var. Mesela örnek verecek olursak yine aynı şekilde biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı da kendi imanından acaba biz münafık mı olduk diye hep çekiniyorlardı. Bugünkü insanlara bakıyorsun çok eminler, çok rahatlar, çok rahat yatıyorlar, rahat yiyorlar, rahat içiyorlar. Ondan sonra şirkin içinde de yüzüyorlar. Müşriksin dediğin zaman da kızıyorlar. Ya niye kızıyorsun kardeşim? Allah'a göz göre göre şirk koşuyorsun. Ya biraz insan çekinir ya. Değil mi? Hadi kendini Müslüman zannediyorsun. Müslüman zannetsen bile biraz kendinden emin olma ya. De ki ya Rabbim de beni şirkten kurtar de. Beni isteyerek veya istemeden sana şirk koşmaktan kurtar de. Bunu peygamber yapmış bu duayı. E düşün İbrahim Aleyhisselam tevhid imamı. O bile ne yapmış? O bile bundan emin olmamış. E buna rağmen bakıyoruz insanlar bu konuda kendilerinden çok eminler. Biz de birilerine şunu dediğimiz zaman e, ya Allah'a şirk koşma ve şirkten sakın diye nasihat ettiğimiz zamanlar bazı insanlar işte ne diyor? Ya o sana niye öyle söylüyor ki? Sen zaten Müslümansın. Gitsin müşriklere söylesin diyor. Onun müşrik diye kastettiği kim biliyor musunuz kardeşim? Yahudi ve Hristiyan.
Sanki sadece Yahudi ve Hristiyanlara inmiş bu ayetler. Sanki sadece ve Yahudi ve Hristiyanlar bu konuda e, kendilerinden eminler veya aksiler. Baktığın zaman meseleye bunların yaptığı ne biliyor musunuz kardeşler? Bugünkü imamların, bugünkü davetçilerin kendine Müslümanım deyip de işte her yaptığı işte cehalet mazerettir. Siz bu adama niye bunu söylüyorsunuz diyorlar ya. Ya Allah'tan korkun ya. Ya benimle uğraşacağına git müşriklerle uğraş. Git o putlarla uğraş. Git tağutlarla uğraş. Benimle niye uğraşıyorsun? Ben bütün peygamberlerin korktuğu şeyden insanları sakındırmaya çalışıyorum. Sen ise gelmişsin benimle uğraşıyorsun. Diyorsun ki niye Müslümanlara şirkten bahsediyorsun? Ya tabii ki bahsedeceğim. Varsa yaptığı bir amel ondan vazgeçecek. Yoksa da ondan korkup çekinecek. Bu kadar. Sen kendine niye dert ediniyorsun ki? Sen benimle uğraşacağına git tağutlarla, onun kullarıyla uğraş. Benimle uğraşma yani. Dolayısıyla bu nedir kardeşler? Bu gerçekten içinde bulunduğumuz meselede e, insanların İbrahim'in milletinden ayrıldığının delilidir. Kardeşim git, adamlar şirk işliyor gözün önünde, git onlarla uğraş. Çünkü aynı şeye şirk diyoruz bazı kimselerle. Mesela oy verme şirk mi diyorsun? Evet şirk diyor. Tamam ben de şirk diyorum. Yapan müşrik mi? Yok değil. Niye? Mazurdur diyor mesela. Ben de diyorum ki tamam kardeşim sen öyle diyorsun. Öyle mi? Öyle. Ben gidiyorum adama nasihat ediyorum. Yapma. Bak bu yaptığın şirktir diyorum. Ya diyor niye Müslümana şirk diyorsun? Mübarek benimle uğraşma. Git şirklerle uğraş. Git onlarla uğraş. Ama adam ne yapıyor? Adam bırakıyor müşriği, şirki, gelip benimle uğraşıyor. Sen haricisin niye müşrik dedin? Ya hadi benim hariciliğim kendime. Kardeşim bu adam ateşe gidiyor. Sen buna engel ol. Şirk işliyor. Senin fikrine göre de şirk işliyor. Adam Allah'tan başkasına dua ediyor. Adam kabirden yardım istiyor. Adam gidip onunla uğraşmıyor. Geliyor yine seninle uğraşıyor. Sen haricisin diyor. Gelip seninle uğraşıyor. Ya kardeşim benim kime zararım olmuş? Ben kimin malını almışım? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hangi hadisini inkar etmişim? Allah'ın hangi hükmünü beğenmemişim, değiştirmişim? Sen git benimle uğraşacağına git o şirklerle, o müşriklerle uğraş diyeceğiz biz bunlara. İşte bu nedir kardeşler? Bunların yaptığı İbrahim'in milletinden uzak uzak bir şekilde ayrılmaktır.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.